Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PayPal'dan Binance'e para aktarma, para gönderme, transfer işleminin nasıl yapılacağını aktarmaya çalışacağız. Öncelikle PayPal hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Dashboard'a tıklıyorsunuz. Yani burada sizin tüm ayrıntılarınızı gösteren dashboard bölümüne PayPal'da tıklıyorsunuz. Bakiyenizi gösteren balansın altındaki transfere tıklayın. Burada balans yani transfer butonuna tıklıyorsunuz. Göndermek istediğiniz miktarı girin ve transfer now'a yani transfer et butonuna tıklıyorsunuz. Yani aslında Binance'e para göndermek istiyorsanız Binance hesap bilginizle birlikte PayPal'daki para transferi, para gönderme adımlarını takip ederek Binance hesabınıza para aktarabilir ve Binance hesabınızla işte coin alımı gibi işlemleri gerçekleştirebilirsiniz PayPal'dan göndermiş olduğunuz para sayesinde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.